Hep, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte artık Japonya'nın içinden geçiyoruz. Yiyoruz yani orayı. Bu kadar. Oo, du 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 dun, du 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 dun, du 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 dun, du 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 dun, du dun dun du dun, dırın dın dırın, dırın dın dırın dın dın, dın. Ya! Herkesi yiyeceğim, her yeri yıkacağım. Anlıyorsunuz mu lan? Ben filmde hayatı yok etmem gerekiyordu. Ama Eddie Brock beni yakaladı ve hayatı yok etme dedi. O yüzden ben de şimdi Eddie Brock'tan kaçtım ve yeniden yaptılar beni. Dünyada yaptılar. Dünyada yaptıkları için ben niye bunları yemiyorum diye soruyorsanız ben ilk önce pilavları yerim. Sonra bunları yerim ki Allah. Ya öf be. İlla hepsini yiyip daha çok büyüyecektik oyunun sonunda, bölümün sonunda ya. Birazdan Mahmut da geliyor zaten beni dövmeye. Oyunun son bölümü iki bölüm falan olabilir çünkü çok uzun bir bölüm. Acayip uzun. Biz uzaya gittiğimizde ikinci bölümde oluruz herhalde. Çünkü onlar yok olacaklar. Hadi bakalım gidelim. Ama ben dışarı çıkamıyorum. Neden? Korona var. Zaten çıkmıyorum. Neden koronaya girdik onu da bilmiyorum. Şu anda hiçbir şey bilmiyorum. Ve Mahmut'a yakalanmamaya çalışıyorum. Çünkü Mahmut beni görürse ağzımı burnumu kırar. Az. Durun. Arkadaşlar geldim. Daha demin babam bir şey sordu da. Ne yapıyorsun dedi. Ben de video çekiyorum dedi. Hadi bas bas. Her şeyi yiyeceğim, her şeyi yiyeceğim, her şeyi yiyeceğim, her şeyi yiyeceğim. Oo. Buradaki her şeyi yiyeceğim. Mahmut'a yakalandım kesin. Hayır Mahmut. Allah gelme lan. Uçururum lan seni. Oh. Dizel Faruk. Yardım et. Cellat Faruk gelsin ya da ya. Hepsi olur. İçeride Faruk. Onu da bulduk. Hatırladım. Gel lan gel. Yiyebiliyorsan gel. Dövebiliyorsan gel. Yerim hepinizi. Siz kimsiniz lan? He? Kimsiniz beni öldürüyorsunuz? Ben T-Rex'e karşı savaşmış adamım. T-Rex'i yedim. Allosaurus yedim. Sizi mi yiyeceğim? Yiyemeyeceğim ben. Hatta onlardan büyük bir T-Rex var bu oyunun sonunda. Bu bölümün sonunda. O T-Rex'i yiyince oyunun sonuna geliyorum.
Oyunun sonunu görmek istiyorsanız videoya like atmayın. Çünkü atacağım ben o videoyu like atıp atmazsanız bile. Oo, hepsinizi yiyeceğim. Artık benim adım Venom. Venom iki bin doksan dokuz. Fuha. Bak ninjaları yiyince Venom oluyorum direkt. Ninja. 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 Oyun kasıyor. Niye kasıyor? Şarjım kalmamış. yüz tane mesaj gelmiş zaten. Ye şunların hepsini. Az üç dakikada biz buraya nasıl geldik lan? Video üç dakika lan. Of. Hadi bas bas. Evet. Kardeş ne yaptın? Ben çok büyümem gerekiyor. Aha büyüdük. Büyüdük de hiçbir şey yok. Var. Do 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 don don. Bas bas bas. Oh. Allah. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Wow. Herkesi yeneceğim. Herkesi bitireceğim ben. Oh. Yeah. Allah. Ah, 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 ah. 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 Bütün o ne lan? Kardeş sen nesin? Oo, şu anda her şeyi yemem lazım. Yoksa oyun acayip kasacak. O şu anda on beş metre kadını geçtik. Hepsini geçtik lan. Sadece King Kong kaldı. King Kong'un büyük hali çok büyük. Godzilla daha büyük. Kardeş ne yaptın? Ben yirmi metrede. Oh, birazcık ev yiyeyim şöyle. Oh, bittin lan sen, bittin. Oh, oh, oh. Bittin oğlum, seni yiyeceğim. Gelme peşimden. Ağaçları, evleri falan yemem lazım da. Bas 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 bas. Gelin lan. Hadi. İstediğin kadar gel ben. Allah! yirmi altı metre. Mega Allah belanı. Şehre King Kong saldırmış. Hayır. Oha. Arkadaşlar. Bu bölümün gelmesini istiyorsanız, burayı bitirmemi istiyorsanız like atıp abone olun. Tamam. Hadi bakalım. Görüşürüz.